Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu. Değerli Rehber T V izleyicileri, bir ilmihal programı ile yine baş başayız. Daha önceki programlarımızda namazın girişi olan ezan, kâmet, namaz vakitleri ve namazda tadil erkan, huşu ve hudu içerisinde namaz kılmanın e, durumuyla ilgili kısa ilmihal bilgileri çerçevesinde bilgilendirmeye çalışmıştık. Bugün namaza giriyoruz. Ee, namazın namaz olabilmesi için temel şart yani farzları nelerdir? Onlarla bugünkü e, sohbetimizi devam etmeye çalışacağız. Gidebildiğimiz yere kadar bugünkü sohbetimiz bu olacak. Namazın sahih olabilmesi için, genel manada bir namazın sahih olabilmesi için on iki şart lazım, on iki farz lazım. Bunların bir kısmına şart, diğerlerine rükün diyoruz. Ulemanın böyle bir e, ayrım yapmasının ilmi güzel bir e, usluptur. O da şu: namazın dışındaki farzlarına şart, namazın şartları, namazın içindeki bulunan farzlarına da namazın rükünleri denilir. İslam hukukunda böyle bir temel bir kaide de var. Şartlar ön farzlardır. Rükünler ise ibadet anındaki farzlardır. Rükün şartlardan daha önemlidirler. Ama rükünlerin sahih olabilmesi için şartların olması da farzdır. Dolayısıyla ikisini de birbirinden ayırt etmemize de gerek yok. Namazın on iki tane farzı var. Bunlar hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit, niyet, iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, ruku, sücud, kaide-i ahire. İsim olarak bu şekilde tarif etmeye çalıştığımız namazın farzları. Tabi bazı namazlar var. Örneğin bir cuma namazı. Yeri geldiğinde inşallah onu ayrıyeten anlatacağız. Cuma namazı bu on iki şart kendilerine lazım olmakla beraber bu on iki şartın dışında on iki şart daha lazım. Altısı cami ve yerle ilgili, altısı da namazı kıldıran imamla ilgili olmak üzere yirmi dört şartı olur. Ama temel bütün namazlarda temel kayda olarak bunlar on iki tanedir. Cenaze namazında ise zaten ruku secdesi yok, kıraatı yok. Dolayısıyla diğer şartlar e, cenaze namazında da geçerlidir.
Şimdi hadesten taharet daha önceki temizlik babında, taharet konusunda anlatmıştık. Bunu uzun uzadıya buralara girmeye gerek yok. Ancak e, namazın şartlarını tarif etmeye çalıştığımız için yeniden biraz da bazı konularını söylemede fayda var. Hadesten taharet, bu cismi olmayan, insanın vücudu, elbisesi ve namaz kılacağı yerle alakası olmayan, sadece insanın hükmü olarak hadesen temiz olmadığı hallere verilen bir isimdir. Yani bir insanın diyelim ki abdestinin bozulması, bir kadının aybaşı halini görmesi, bir insana, bir insanın ihtilam olması veya hele gittikten sonra abdestsizlik hali, bunların tamamına biz hadesten taharet diyoruz. Hadesten taharet diyoruz. Necasetten taharet de genel itibarıyla necasetten taharet de kişinin ya bedeni ya elbisesi ya da namaz kılacağı yerde yerin temiz olmasını gerektiren bir durumu tarif eder. Hadesten taharet bir insanın namaza başlamadan önce hades itibariyle temiz olması, tahir olması gerektiği gibi namaz üzerinde hadessizlik bir durum meydana gelirse yine o namazı bırakır. Hadesten taharet neyi gerektiriyorsa onu yine yerine getirir. Örneğin bir insan düşünelim, namazdayken burnu kanasa veya aybaşı hali başına gelen bir bayan düşünelim. O namazını bırakır. Aybaşı hali ise zaten namaz kendisinden sakıt olur ama aybaşı hali değilse kadın herhangi bir burun kanaması veya bir erkeğin abdestini bozan, normal bir insanın abdestini bozan bir hal hangi cins olursa olsun başına geldiğinde namazını bırakır ve o hadesten tahareti giderdikten sonra namazını tekrar kılar. Hadesten taharet eğer namaz içerisinde meydana gelirse, örneğin biz dört rekat, dört rekatlık bir namazı kılıyoruz ve dört rekatlık bir namazın ikinci rekatından, üçüncü rekatından her neyse ki yani bir rekatından sonra hasıl olursa biz namaza mani bir şey yapmaksın, dünyevi herhangi bir iş, söz, fiil, harekette bulunmaksızın abdestimizi gider alır, konuşmadan tekrar gelirsek bıraktığımız yerden namazımızı devam edebiliriz. İmama tabi olduğumuzu düşünelim. Biz imama tabi olduk. Birinci rekatı imamla beraber kıldık. Birinci rekatı imamla beraber kıldıktan sonra Ne oldu? İmam e, ikinci rekattayken abdestlik hali başımıza geldi. İmam namazına devam ederken burnumuz kanadı örneğin veya başka abdest bozma halleri bizim başımıza geldiğinde ne yaparız? Konuşmaksızın gider abdestimizi alır, gelir imama tabi oluruz. Eğer imam abdest alıp gelene kadar kaç rekatı imam o arada kılmışsa biz yetiştiğimiz yerden imama yine tabi oluruz. İmam selamını verdikten sonra biz imamın selamından sonra kaçırdığımız rekatları yine mülhik olarak daha önceden de anlatmıştık. Mülhik olarak onu o iki rekat namazımızı biz tek başına yine kaza ederiz. Eğer imamla beraber isek imamın imamı bıraktığımız yerden başlayarak namazımızı kılarız. Mesela bir, dört rekatlık bir farz namazda imama tabi olduğumuzu düşünelim. Birinci rekatı imamla beraber kıldık. İkinci rekatta abdestsizlik hali başımıza geldi. Bıraktık, gittik abdestimizi alıp, alıp gelene kadar imam dördüncü rekatı kılıyorsa dördüncü rekatta tekrar imama tabi olduk. İmam oturdu tahiyyata, selam verdi. Biz selamımızı vermeden kalkıyoruz. İkinci rekatı kılıyoruz. Sonra üçüncü, ikinci rekatı kılıyoruz. Sonra üçüncü rekatı kılıyoruz. Ee, Ettehiyyat oturup selam verip namazdan çıkıyoruz. Eğer imam ile değil bireysel olarak biz münferiden namazımızı kılıyorsak onu da zaten kaç rekat kılmışsak bıraktığımız yerden gidip abdestimizi alıp nereden bırakmışsak oradan tekrar namazımıza devam edebiliyoruz. Demek ki hadesten taharet, bir insanın abdestsizlik, gusül, kadınlar için aybaşı veya lohusalık hali, yani e, hayız, nifas ve lohusalık, yani aybaşı, iddet günleri ya da doğumdan sonraki akıntıların kesilmesi sonrasında e, ki abdestlik halinden çıkışına biz buna ne diyoruz? Hadesten taharet diyoruz. Bu hadesten taharet gusül abdesti şeklinde olursa hadesi kubra, ab, normal abdestlik hali olursa hadesi suğra diyoruz. Büyük abdestlik hali, küçük abdestlik hali. Ee, necasetten taharet de vücudumuzda, elbisemizde veya namaz kılacağımız yerde necasetten taharet içerisinde olmamız lazım. Yani elbisemizde, vücudumuzda ve namaz kılacağımız yerde necasetin bulunmaması lazım.
Bu e, setri avret, üçüncüsü de setri avrettir. Setri avret bir erkek için göbek ile diz kapağı dahil bu aranın kapalı olması şarttır, farzdır. Bunlar olmadan kişi namaz kılsa namaza sahip olmaz, zaruri haller hariç. Kıbleye dönmek, bu da namazın rükünlerindendir. Kişi mutlaka kıbleye dönmesi lazım. Ee, namaz kılacağımız, kılacağımız herhangi bir namaz, kıbleye dönmeden kılınan hiçbir namaz bulunmamaktadır İslam dinine göre. Vakit de, beşincisi de vakittir. Vakit de namazların farzlarındandır. Daha önceden namaz vakitlerini anlatırken sabah namazından başlayarak dedi ki, Fecr-i Sadık'ın doğuşundan başlayıp güneşin doğuşuna kadar bu arada namaz, sabah namazının vakti bu arada kılınır. Öyle güneş tam tepede hafiften sağa doğru meylederken, yani zeval vaktinden başlayıp bir şeyin, bir cismin gölgesi onun bir buçuk veya iki mislini açtıktan sonraya kadar öğle namazının vakti başlar. E, bu arada öğle namazı kılınır. İkinci vakti de öğlenin bitiminden başlayıp güneşin batışına kadar devam eder. Akşam namazı da akşam güneşin batışından Şafii mezhebine göre batıda, yani güneşin battığı yerde kırmızılığın sarı, o sarılık ve kırmızı şafağın kayboluşuna kadar, Hanefi mezhebine göre ise beyazlığın, batıdaki beyazlığın da kaybolmasına kadar akşam namazı vakti devam eder. Yatsı namazı da o saatten sonra başlayıp fecr-i sadık'ın doğuşuna kadar devam eder. Vakitler genel itibariyle böyle. Diğeri de niyet etmek. Niyet de birçok ibadette olduğu gibi e, namazda da niyet şarttır. Biz hangi namazı kıldığımızı bilmemiz lazım. Niyet etmek Hanefi mezhebine göre dil ile söyleme şartı yoktur. Hatta bazı kitaplar dil ile telaffuzda bulunmak bunun e, sonradan söylenmiş bir şey olduğunu, dolayısıyla da gereksiz olduğunu söyleniyor. Ama Şafii mezhebinde bunu mutlaka söylemek şart. Hanefi mezhebinin de istihsanen veya ihtiyaten bunu söylemenin daha iyi olduğunu, yani neye niyet ediyorsanız ağzınızda onu söylüyor, dil ile kalp birbirini teyit ve tasdik etmede e, bulunduğu için bunun da böyle bir şekilde cevaz veren, cevaz verilmiştir. Dolayısıyla kitaplarımızda bu konuda niyetler de metin olarak yazılmış. Niyetler genellikle hangi namazı kılıyorsak o namaza niyet ediyoruz. Örneğin sabah namazının sünneti, sabah namazının sünneti diye. Sabah namazının farzı ise sabah, sabah namazının farzı. Öğlenin ilk sünneti, ilk sünneti. Öğlenin farzı, öğlenin farzı. Öğlenin son sünneti, öğlenin son sünneti şeklinde veya cuma namazıysa, cenaze namazıysa neyse ki hangi namazsa o namaza niyet ediyoruz. Hanefi mezhebine göre niyet dedi ki dil ile söylemek şart değildir. Mesela hani bir anlaşılsın babından alimlerin yapmış olduğu bir detayı sizinle paylaşmak istiyorum aziz ve muhterem e, Rehber T V izleyicilerim. O da şu: bir insan namaza kalktığını düşünelim. Öğle namazına kalkan bir insanın e, ikindi diye niyet etmesi ama diliyle diliyle öğle namazını söylediği halde kıldığı namaz öğle namazı, diliyle de öğle namazıdır. Fakat kalbinde ikindi namazına niyet ederek namaza kalkmış ve sonradan ikinci, üçüncü, dördüncü rekat veya namazdan sonra kıldığı namazın ben ikindi niyetiyle namaz kıldım ama hatırlıyorum sesim bana geldi, ben niyet ederken dil, dilim ile öğle namazını, vakit itibariyle de öğle namazını da olmuş olsa bu insanın namazı sahih mi değil mi? Bu insanın kılmış olduğu namaz sahih değildir. Yani öğleyi kılmamış gibi olur. O namaz nafile namaz şekline girer, hükmüne girer ve onun tekrar namazını iade etmesi lazım. Yani bununla şunu demek istiyoruz aziz dinleyicilerim. Ee, dil ile söylemek namaz üzerinde herhangi bir tesiri yoktur. Kalp ile bizim asıl niyetimiz kalpten kastır. Hangi namaz kıldığı kastedilirse o tamam. O şekilde e, o namaza niyet edilmiş olur. Tersi de olsa biz öğle namazımızı kıldığımızı düşünelim. Öğle namazına niyet ediyoruz. Kalbimizden kastımız öğledir. Vakit de öğle vaktidir. Ama dilimize ikindi namazına diye niyet ediyoruz. Birinci rekatta, ikinci, üç, her neyse ki veya namazı kıldıktan sonra sanki dilimizle ikindi dedik. Öyle bir şey aklımıza gelse bu namazı iade etmemiz gerekir mi? Gerekmez. Çünkü dille söylemenin bir hüküm ifade etmediğini söyledik ve dolayısıyla burada namazımız sahihtir.
Niyet de şu şekilde yapılır. Bizim eski Arapça şer'i kitaplarımızda metin olarak örneğin sabah namazının sünnetine niyet ediliyorsa Neveytü en usalliye lillahi teala salate sünnete hazel fecri edaen mustakbilel kıbleti Allahu Ekber deyip başlanır. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü sabah namazının sünnetini kılmaya uydum kıbleye Allahu Ekber deyip namazımızı kılıyoruz. Niyet, kısaca niyet bu şekildedir. Başka bir programda, başka bir ilmihal konusunda tekrar buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz. Aziz Rehber T V izleyicilerim.